Bugün Bursa Gece Balıkçısı'ndayız. Burada yüz elli iki yüz kilo kadar günlük balık pişiyor. Tabi her zamanki gibi baca izni vermemişler. Bizim hep bütün işlerimiz bacasız. Filtremiz de her zamanki gibi karbonsuz, paslanmazdan ve dijital elektrostatik filtre. Dijital sadece Türkiye'de bizde var. Dumanı görüyorsunuz. Buradan filtremize giriyor. Tabi arkadaki diğer şey de ocağı da çekiyor ama dumanlı olan burası. Yoğun pişiklerin olduğu yer burası. Bunun dışında köfte de pişiriyorlar burada. Ee, ama millet yaz olduğu için şu an hem şey az, e, müşteri yiyen, balık yiyen az. Balık da az gidiyor haliyle. Bursa Gece Balıkçısı. Burası bahçesi. Ee, bacamız da buradan çıkıyor. Yani ışık vurmasına rağmen en ufak yüzde bir bile bir şey yok. Bakın normalde ışık vurduğu zaman belli belirsiz bir buhar çıkması gerekiyor. O bile yok. Hiçbir şey yok. Yani bazı yerlerde olabiliyor. Iş, yukarıdan ışık vurduğu zaman çok hafif bir hüzme verebiliyor ama şu anda burada hiçbir şey yok. Bursa Gece Balıkçısı. Bursa civarındakiler gelip görebilir ya da internette telefonları var, sorabilirler.